Ee, güzel bir haber vermek için aramıştım sizi. <clears throat> Yaklaşık yaklaşık altı aydır e, kemo almıyorum. En son o zaman aramıştım sizi, küçüldüğünü söylemiştim. Çok şükür elhamdülillah halen stabil bir şekilde duruyor öyle. Dün onkoloğumla toplantım vardı. Çok şaşkın. Bu sonucu hiç beklemiyordum dedi. Çünkü benim durumum çok kritik, çok e, sıkıntılı bir durumum vardı. Kemo almakta da zorlanıyordum. Onkoloğum da şaşkın. Ee, Çok şükür elhamdülillah geri çekildi. Çünkü çok sayıda yayılmıştı. Tekrar ameliyat sonrası bir, bir yıl, beş yıldır, beş yıllık bir mücadelem var. Önce rektumda başladı. Sonra iki kez yükseltti tekrar. Büyük ameliyatlar geçirdim. İşte bir yıl evvelki ameliyatımdan sonra çok sayıda yükseltmişti tekrar. Ee, Çok şükür e, geri çekilmiş, ufacık bir tane kalmış. Evet, altı aydır kemoterapi görmüyorum. Evet, evet. Sadece propolis'e devam ediyorum. Çıktık. Son üç ay çıkmıştık. Evet. Şu anda şu anda yirmi bir tane alıyorum. Balık yağına da başladım yanı süre. Balık yağını da alıyorum. E, İnşallah Allah'ın izniyle inşallah. Allah sizden razı olsun. Amin. Evet evet, Danimarka'dayım. Evet. Evet evet. Amin. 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 Rabbim bütün hastalarımıza aldırsın bu güzel haberi. Çok şükür bayağı yani son beş yılın en e, güzel dönemlerimi yaşıyorum. Toparlandım. Kemoyu bırakınca da normal hayatıma döndüm, şükürler olsun. Şu anda yani bu güzel haberi size de ileteyim dedim. Siz çok emeğiniz çok. Allah razı olsun sizlerden. Tamam. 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 Hadi ben de teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.